Evet, hiç zaman kaybetmiyoruz efendim. Afyonkarahisar Altı Nokta Körler Dernek Başkanı Hakan Erdoğan hattımızda. Değerli başkanım, iyi bayramlar.
İyi bayramlar Hasan Bey. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ederim. Evlerimizde bekliyoruz, oturuyoruz, dışarıya çıkmamaya çalışıyoruz.
Evet, uzun süredir evdesiniz. Tabii bunun sıkıntıları var. Özellikle engelli kardeşlerimiz daha büyük sıkıntı yaşıyor. Aslında engeli olmayan vatandaşlarımız da sizin yaşadığınız zorlukları bir nebze anlamış oldular. Neler söylersiniz başkanım?
Tabii ki de engelli kardeşlerimizle beraber kronik hastaları ve 65 yaş üstü 20 yaş altı kardeşlerimizle beraber yaklaşık 70 gündür, tabii onlar biraz daha 60 gündür, 55 gündür. Biz kronik hastaları, engeller daha fazladır. Evlerimizdeyiz ve 4 gün sokağa çıkma kısıtlamasıyla dolayısıyla tüm engelsizler de şu anda evde aynı konumda bizlerle olmuş oldular. Tabii ister istemez engellilerin evlerinde durması psikolojik sorunlara yol açabiliyor. Çünkü bizler dışarıda psikolojimizi gidererek işlerimizde, arkadaş ortamımızda bunları rahat bir şekilde yapıyorduk. Tabii evlerimizde olmamız dolayısıyla da kısıtlanmış oldu. Ama evlerimizde de en azından çocuklarımızla kitap okuyarak vakit geçirmeye çalışıyoruz.
Evet, bayram sonrası inşallah bu kısıtlamalarda bir nebze azalır. Mutlaka engelli arkadaşlarımızın bayramlarını kutlayacaksınız değerli başkanım. İsterseniz bu mesajlarınızı alayım ve ilave etmek istediğiniz noktalar varsa onları da alayım efendim. Buyurun.
Tabii ilave etmek istediğim konular da var. Bayram dolayısıyla tüm kardeşlerimizin bayramını buradan kutluyorum. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, koronavirüsünden dolayı vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Kederli ailelerine başsağlığı dilerim. Ramazan dolayısıyla bizim engelli kardeşlerimize destek veren, gerek gıda gerek manevi konuda destek veren tüm öncelikle başta Yarım Elma Derneği Başkanı Yönetim Kurulu Erol Öztürk ve Yönetim Kurulu'na, ayrıyeten iş adamlarına, Şahsım ve şubem olarak çok teşekkür ederim. Öncelikle bunu söylemiş olayım ve ben şunu söylemek istiyorum Hasan Bey. Şimdi 27 Mayıs'ta yaşlılarımız ve 20 yaş altı kronik hastaları sokağa çıkma kısıtlaması sona erecek. Onlar da dışarı çıkabilecekler diyerek bir ortalıkta söylenti var veya genelge de var belki bunlarla alakalı. Hani valiliklerin toplantı yapıp da bunların şeyleri de var, yazıları da var. Ancak bazı kurum müdürleri engelli kardeşlerimize ve kronik hastası kardeşlerimize mesaj gönderiyorlar. İşte 27 Mayıs'ta işlerinize başlayacaksınız diye ki kesinlikle böyle bir şey yok. En son Sayın Cumhurbaşkanımızın bir ek genelgeyle yayınlamış olduğu ikinci bir emre kadar engelli ve kronik hastaları 65 yaş üstü çalışanlar izinli olmaya devam edecektir diye. Bununla alakalı da gerek federasyonlarımız gerek biz dernekler olarak zaten Sayın Cumhurbaşkanımızın ve kabinenin toplantı halinde yapmış olduğu bir genelge sunacaktır. Biz onu bekliyoruz. Ama lütfen rica ediyorum buradan sizin aracılığınızla özellikle kurum amirleri ve kurum müdürlerine engellileri bu engelli genelgenin üstüne çıkarak mesaj atmasınlar. Sonuçta biz en dahi yani biz zaten çalışmak istiyoruz engelli kardeşlerimiz olarak ve kronik hastalar olarak. Biz zaten evlerimizde sıkılmış durumdayız. Tabii ki de biz de çalışacağız ama bunu en nihai kararı zaten kabine verecektir. Kabine neticesinde de zaten genelge yayınlanır yayınlanmaz biz de işlerimize döneceğiz.
İnşallah.
Ama sonuçta bu genelgeyi beklememiz gerekiyor.
Evet, doğru, doğru.
Yani
Evet. Çok teşekkür ediyorum başkanım. Sizlere iyi bayramlar diliyorum. Tüm engelli kardeşlerimizin bayramını bir kez daha kutluyorum efendim.
ben de çok teşekkür ederim Kanal3 ailesine ve sizlere bizlerin sesini duyurduğunuz için ve böyle bir günde bizi yalnız bırakmadığınız için. Ben de tüm engelli kaderdaşlarımın ve tüm hemşerilerimizin gününü, bayramlarını kutluyorum, saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Evet, Altı Nokta Körler Dernek Başkanı Hakan Erdoğan konuşmasını yaptı. Aslında